Yokluktu adı, belki de yoksunluk. Ruhumun açlığıydı, sevgi arsızlığı. Yüzsüzce yanaşıp tutsak bir ele, ürkek ürkek baktım o çocuk gözlere. Öyle saf, öyle temiz, günahsızdı çocuk. Utandım dünyanın pisliğinden. Sarılıp istemsizce bastım bağrıma. Amacım nemalanmak değildi, haşa. Mis kokan saçlarından öptüm, umarsızca. Islak kirpikleri ok, gözleri hançerdi. Korkma dedi çocuk, korkma, yaklaş hadi. İçimde uçuşan kelebekler duruldu. Ben, ben özür dilemek isterken senden, huzurum dedi. Nutkum tutuldu. Ağır bir duygu yüküydü yüklediğin. Hiç farkında olmadan kırılan gönlümü alıp da gittin. Ve sen, ve sen benden bana hicret ettin. Benden bana, benden bana hicret ettin. Bana.